Evet sevgili izleyicilerimiz, Yüce Rabbim insanoğlunun yolunu nereye götüreceği belli değil. Bir gariban kardeşimiz varmış, durumu çok mahrummuş. Az önce seyrettiğiniz alışverişleri yaptık. Böyle sular altında, yoğun bir yağmur altında geldik.
Kime niyet, kime kısmet. İşte dost Türkler diyoruz ya, dost elinizi uzatın dostlar. Ben özellikle Nevşehirli hemşehrilerimizi, Kaymaklı Derneği yöneticilerini, başta başkanımız olmak üzere İbrahim Bey'i, Muhammed Bey'i, tüm yöneticileri yürekten kutluyorum. İşte dernekçilik sadece tabeladaki ismiyle kalmamalı.
İbrahim abicim, Allah kabul etsin diyelim hayırlarımızı.
Allah razı olsun. Dost Türkülere gerçekten böyle hayırlara vesile olduğu için gerçekten hayır yapmak her insana nasip olmaz. Bizlere bu vesileyle hayır yapmayı nasip ettikleri için ben dost Türkülere de teşekkür ediyorum.
Evet.
Aile.
Muhammed abicim sana da soralım ve ardından ailemizin durumunu öğrenelim.
Burada engellilerimiz yok fakat bir öğrenci okutuyor kardeşimiz. Kirada kalıyor. Kirasını zaten zaman zaman biz yardımcı oluyoruz. Nihayetinde komşum, ben kapıdan dışarı çıktığımda kardeşimi görüyorum. Şimdi bu bağlamda ben bunu sorumluluk bilinciyle kendilerine, belki dedim ya programın formatının dışına çıkıyor gibi oluyor ama bugünkü zaten yine bizim derneğimiz konuş. Az önce de zaten VTR'lerini izlediğimiz kardeşlerimiz de oradaydı. Bölgemizi de ziyaret ettik. Sağımızda, solumuzda, etrafımızda gerçek manada ihtiyacı olan var mı yok mu hala onlarla kontak halindeyiz. Gerek arkadaşlarımızla. Şimdi İbrahim Bey'e bu konuda yani sizin programınızda biz İbrahim Bey aracılığıyla, arkadaşlar bizim aracılığımızla size, sizin aracılığınızla binlerce, milyonlarca kişiye, herkesin emeği var. Herkes elinden gelen bir şeyleri bütün iyi niyetiyle, yani samimiyetiyle yapmaya çalışıyor. Bu bağlamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sadece bu programların da atlatılan çok küçük bir nüans var. Bunu insanlar atlıyor. Görsel manada gördüğümüz gün engelli kardeşlerimizi o an acıyoruz. Anne ağlıyor falan. Bir önceki hafta 5 tane engelli birden vardı bir önceki programda seyrettik, gerçekten yüreklerimiz parçalandı.
Siz
Taşıyorsunuz, getiriyorsunuz, gösteriyorsunuz fakat o anda her şey bitmesin ne olur. Biz kardeşim Ömer kardeşim gözümüzün önünde diye her gün görüyoruz diye bugün buradayız. Bu bağlamda hepinize Allah razı olsun diyorum. Emeği geçen herkese onun adına, kendi adıma çok.
Duyarlı izleyicilerimiz.
Günde işte biri bir çuval kömür getirdi, onu yakıyor. Allah razı olsun.
İş yapıyorsunuz. Önce bir sizi tanıyalım.
Biz sevmez. İş oldu mu çalışıyor, olmadı mı çalışamıyor. Yeri geldim komşular yardım ediyor, kirayı dekliyor.
Evet. Normalde yani bir sabit işin yok mu?
Burada ufak tefek, ufak tefek hurdayla geçinip gidiyor.
Burada gidiyorsun.
Evet.
Peki şu an
Mesela yağmur yağdı mı, kış yağdı mı zaten 3 ay 4 ay iş yapamıyoruz biz.
Allah duyarlı izleyicilerimiz.
Günde işte biri bir çuval kömür getirdi, onu yakıyor. Allah razı olsun. Çünkü ben sigorta kendim yatırıyorum.
Hastalıktan dolayı.
Kendim yatırıyorum ben. 3 ay girişim var zaten. Onu da ödeyemedik zaten 2 aydır. 3 ay girişim var. Bir arkadaş gösterdi onu da inşaattan beni gösteriyor orada işçi olarak şey diyor. Allah razı olsun. Ondan da Allah razı olsun.
Değil mi anneciğim? Sen mi duygularını alalım?
Ben işte rahatsızım kollarımdan.
<laughs> Geçmiş olsun.
Evet, iş falan göremiyorum yani. Şeyden çamaşır falan da yıkayamıyorum. Allah razı olsun, şuradaki komşum makine verdi. Ondan işte idare ediyoruz. O işi benim
Sizin rahatsızlığınız ne ablacığım? Bünyeniz de çok zayıf. Evet. Bünyeniz zayıf.
kollarımdan, iki kolumdan rahatsızım. Tutuluyor böyle, bir daha zor şey diyor. Kollarımdan tutuluyor böyle, geri şey demiyorum.
Erkek mi kız mı çocuk?
Kız benim çocuğum.
Kız, Allah bağışlasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Aslında o zaman adres yerini de buluyor. Sonuçta yine de annemiz de bir nevin engelli sayılır. Çünkü gerçekten bünyesi de çok zayıf. Biz alttaki numaralarımızda bu kardeşimize de kira yardımı veya yiyecek yardımı yaparsanız biz mutlu oluruz diyoruz. Çok önemli bir gündeyiz. Peygamber Efendimizin torunu İmam Hüseyin'in Yezid'e biat etmediği bir gündeyiz. Muharrem ayındayız. Onun için dili, dini, ırkı, mezhebi ayırmadan insanlık adına herkes bu projeye destek olsun. O kundaktaki bebeğini su istedi, Yezid okladı, öldürdü. İmam Hüseyin'in kafasını kestiler. Neden? Müslümanlık adına. Biz Müslüman kardeşler, bir Müslüman kardeşimizin tedavisini yaptıramayacağızsa İmam Hüseyin, emin olun ki İmam Hüseyin bunu soracaktır bize. Dostça kalın, görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun.